Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Kahramanmaraş merkezli depremler sonrası 11 ilde kalıcı konutların inşa sürecini yürütürken bir yandan da hayatın normale dönmesi ve esnafın yeniden ekonomik hayata dahil olması için geçici işyerlerinin yapımını sürdürüyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, deprem bölgesinde yaralarımızı el ele vererek hızla sarıyoruz. Depremzede kardeşlerimiz için yapımını tamamladığımız 338 geçici iş yerimizi daha teslim ettik. Esnafımız yeni yerlerinde Bismillah diyerek dükkanlarını açtı. Kazançları hayırlı bereketli olsun dedi. Videoda Malatya merkezde 25 metrekareden oluşan 338 adet geçici ticaret alanı kurularak faaliyete geçtiği anlatıldı. Depremzede esnaflarsa geçici iş yerlerinin kendilerine umut olduğunu belirterek burası devletimizin verdiği imkanlarla yeniden bize bir umut, yeniden bir iş kaynağı oldu inşallah ifadelerine yer verdi.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Emlak Konut eliyle Malatya'da depremden etkilenen esnafın yeniden ekonomik hayata dahil olması için geçici iş yerlerini tamamladı. Esnaf yeni dükkanlarına kavuştu.
Burası devletimizin verdiği imkanlarla yeniden bize bir umut, yeniden bir iş kaynağı oldu inşallah.
Bu şekilde olması bizi çok sevindirdi, duygulandırdı. Güzel günlerin bizi beklediğini düşünüyoruz.
Devletin esnafa destek olması gayet güzel yani.
Gerçekten güzel bir proje yapmışlar. Bu çarşıda her şeyi bulacaklar. Her türlü esnafa burada yer verilmiş.
Bu alana 25 metrekareden oluşan 338 adet geçici iş yeri yapıldı.
Havadar 25 metrekare, rutubet yok, nem yok. Adamlar yapmışlar yani. Ömür boyu ben burada kalırım yani.
Malatya'nın en merkez yeri, etrafı açık, otopark problemi yok. Mescidi, lavabosu, bütün donatılarıyla her şey çok iyi.
Sayın Bakanımıza, emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ederiz.
Burası devletimizin verdiği imkanlarla yeniden bize bir umut, yeniden bir iş kaynağı oldu inşallah.
Bu şekilde olması bizi çok sevindirdi, duygulandırdı. Güzel günlerin bizi beklediğini düşünüyoruz.
Devletin esnafa destek olması gayet güzel yani.
Gerçekten güzel bir proje yapmışlar. Bu çarşıda her şeyi bulacaklar. Her türlü esnafa burada yer verilmiş.
Havadar 25 metrekare, rutubet yok, nem yok. Adamlar yapmışlar yani. Ömür boyu ben burada kalırım yani.
Malatya'nın en merkez yeri, etrafı açık, otopark problemi yok. Mescidi, lavabosu, bütün donatılarıyla her şey çok iyi.
Sayın Bakanımıza, emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ederiz.